Sayın Başkanım, Sayın Gazeteciler Cemiyeti Başkanım, değerli basın mensupları, kıymetli iş arkadaşlarımız, Kocasinan Belediyesi Agrega Tesisi program alanına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Merkeziyle, kırsalıyla insana, kasabasıyla, barınağıyla hayvana, marinasıyla suya, agrega tesisiyle dağa, taşa, yola değer katan, hayata geçirdiği dev yatırımlarla belediyecilikte adeta çığır açan Kocasinan Belediyesi, şimdi de agrega tesisinde bir milyon tonuncu üretimini yapmanın gururunu yaşıyor. Efendim, bütün bu yatırımların mimarı Kocasinan Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Çolak Bayraktar'ın sunumlarını yapmak üzere kürsüyü teşriflerini arz ediyorum.
Evet, çok kıymetli Gazeteciler Cemiyeti Kayseri Başkanımız, değerli basın mensuplarımız, görsel, yazılı basının temsilcileri, çok kıymetli meclis üyelerim, mesai arkadaşlarım, AK Parti Kocasinan İlçe Teşkilatı'ndaki kardeşlerimiz, hepiniz bu güzel sonbahar gününde, artık güneşin arandığı, istendiği bu sonbahar gününde buradaki programımıza hoş geldiniz, şerefler verdiniz diyorum. Şimdi burada niye bir aradayız, buraya niye geldik diye soranlara bir milyon ton asfalt üretiminin artık bugün itibariyle biraz sonrasında bir milyon tonu geçeceğimiz bir sürecin sizlerle birlikte paylaşmak için, bu gururu sizlerle birlikte paylaşmak için bir aradayız. Şimdiye kadar bir milyon tona yakın agrega üretmişiz ve birazdan da artık bu bir milyon tonu geride bırakacağız. bir milyon tonun üzerinde bir agrega üretimini inşallah sizinle beraber bütün bir Kayseri'deki hemşehrilerimizle, kamuoyuyla paylaşmış olacağız.
Şimdi bir milyon ton dediğimiz zaman bir çırpıda bir milyon ton ağızdan çıkıveriyor. Tabii kolay bir iş değil ama bu işi yapanlar için bu bir milyon tonun kıymeti, değeri hele hele böyle bir kısa zaman diliminde bu kadar üretim ve kullanması çok kıymetli bir şey. bir milyon ton dediğimizi eğer bunu matematikleştirecek olur isek yaklaşık kırk bin araç mı? Nerede Ozan biraz önce kaç tane? kırk bin araç. Yani biz burada kırk bin araç buradaki dağdaki çıkan malzemeyi agrega haline getirdikten sonra kırk bin araçla nakletmişiz. Kocasinan'ın her bir köşesinde, kırsalında, kent merkezinde, yolunda, caddesinde, sokağında asfalt olarak bu malzemeleri kullanmışız. Peki ne üretiyoruz burada? Buradaki ürettiğimiz malzeme agrega ismini verdiğiniz. Başkanım hoş geldin. Sen sonradan mı geldin? Güneşten seni mi görmedim? Hoş geldin. Agrega ismini verdiğimiz, yani teknik olarak ismi agrega. Asfaltın içerisinde kullanılan ham madde. İki ham maddeden bir tanesi. Bir tanesi bitüm, bir tanesi de agrega. Bitüm malumunuz petrol türevi bir malzeme. Bunu rafineriden alıp getiriyoruz. Diğer taraftan da agregada bizim buradaki taşımız, e, da, şeyden, ocağımızdan çıkan bir malzeme. Agrega böyle bir malzeme, yani mıcır. Halk tabiriyle mıcır ama sıradan bir malzeme değil. Eğer sıradan bir malzemeyle siz bu işi yapacak olursanız dağdan, da, bayırdan topladığınız malzemeyi kırıp da bundan asfalt yapalım derseniz o zaman o bizim standartlarımızda, Kocasinan standartlarında bir asfalt olmaz. Kocasinan standartlarındaki yollarda o malzeme kullanılmaz. Bizim kullandığımız malzeme ve arkamızda görmüş olduğunuz son derece modern bir tesiste, çevreci bir tesiste kaliteli kalker cinsinden bir malzemenin değişik tane çaplarında kırılıp ayrıldıktan sonra böyle bir tesisten çıktıktan sonra biraz sonra da geçeceğiz asfalt plentimizde bitümle birleşmesiyle birlikte bu malzeme asfalt üretimi için en kıymetli malzemelerden bir tanesi. Hatta ve hatta ben bunu şöyle tabir ediyorum. Bizim için altın değerinde bir malzeme. Saraf için altın neyse, altının kıymeti vatandaş için neyse, belediye içinde, belediyecilik faaliyetinde, yol yapanlar için de agrega altın kıymetinde bir malzeme. Kösedağ Başkan dedi ki, başkan bu kadar kıymetliyse giderken götürelim dedi. Ben dedim ki en kıymetlisi en toz olanı. Ondan birer torba <laughs> giderken arabanın altında alıp götürebilirsiniz. Tabii ki bu ne için kıymetli? Yolların uzun ömürlü olabilmesi için kıymetli. Şimdi biz bunları burada bu şekilde yaptık ya.
Aldık, götürdük, serdik. Bir sene sonra, iki, iki sene sonra eğer bu yollar bozulur ise, bir iki sene sonra bu yollar kullanılamaz hale gelirse en önemli sebeplerden bir tanesi kaliteli malzeme kullanılmaması olabilir. Bir diğer sebebi iyi bir işçilik verilmemiş olabilir. Ama Kocasinan Belediyesi içerisindeki yapılan yollarda kaliteli malzemeyle, iyi bir işçilikle, iyi bir teknik ekiple, bu işin profesyoneli bir teknik ekiple bu işin yapıldığını da buradan çok rahatlıkla söyleyebilirim. Evet, böyle bir tesis Kayseri'de, kamuda bir tek Kocasinan Belediyesi'nde var. Bu tesisin yüzde yüz mülkiyeti Kocasinan Belediyesi'nin iştiraki şirketi olan ve yüzde yüz sermayesiyle sahip olduğu Kimaş'a ait bir tesis. Kocasinan İmar A Ş'nin kendi tesisi, kendi mülkiyeti, Kocasinan Belediyesi'nin kendi mülkiyeti. Ve bu tesisi iki yılı aşkın bir süredir de biz kullanıyoruz. Yani iki yıl öncesinde kurmuştuk böyle bir tesisi. O gün kurarken de kendi imkanlarımızla kurduk. Kendi öz sermayemizle kurduk. Hiçbir şekilde iç veyahut da dış bir borçlanmayla değil, herhangi bir krediyle değil, kendi imkanlarımızla kurmuştuk. Ve bugün geldiğimiz noktada iki yıllık üretimimiz neticesinde bir milyon tona ulaşan üretim neticesinde arkadaşlar rakamı buraya yazmışlar. seksen milyon T L tasarruf sağladık diye. Bu ne demek? seksen milyon T L Kocasinan vatandaşlarının cebinde kaldı demek. Bu ne demek? seksen milyon T L'yi kar ettik demek. Bir diğer taraftan üretim yapıyorsunuz. Yollar, sokaklar, caddeler, asfaltlar yapıyorsunuz. Yeni yollar yapıyorsunuz. Bunlar için buradaki malzemeyi kullanıyorsunuz. Bir diğer taraftan da seksen milyon T L'yi tasarruf ediyorsunuz. Bu tasarruf neticesinde de bugün içinde bulunmuş olduğumuz tesisi amorti etmiş oluyorsunuz. Yani bugün burada olmamızın bir diğer sebebi de bu tesis amortismanını maddi olarak amortismanını sağlamış, artık yüzde yüz de kâra geçmiş bir tesis demek. Hemen aklınıza şu gelebilir. Başkanım iyi, güzel, hoş. O zaman bu işi herkes yapsın. Veyahut da bu işi niye herkes yapmıyor diyebilirsiniz. Ama arkadaşlar bu o kadar da kolay bir iş değil. Bu işin yapılabilmesi için ciddi manada emek istiyor, ciddi manada özveri istiyor. Ciddi manada da yol yapmanız gerekiyor, tüketmeniz gerekiyor bu malzemeyi. Yani beş bin ton, on bin ton, elli bin ton, yüz bin ton asfalt yapacaksanız böyle bir tesisi yaptığınız zaman biraz önce söylemiş olduğum kar etmenizi, etmeniz mümkün değil. Ancak Kocasinan Belediyesi gibi bir milyon ton iki sene içerisinde agrega kullanacaksanız ve bunun üzerinde e, bir asfalt serimi yol yapacaksanız o zaman bunu yapabilirsiniz. Ama bir de ne olması lazım? İyi bir ekibinizin olması lazım. Güçlü bir kadronuzun olması lazım bunu yapabilmek için. Ne demiş atalarımız? İş bilenin kılıç kuşananın. İş bilirseniz Bu bir milyon ton neticesinde böyle bir tesis Kocasinan halkının cebinde kalır. Eğer işi bilirseniz bu kadar parayı tasarruf etmiş olursunuz. Eğer işi bilirseniz vatandaşın size emanet etmiş olduğu, helal oylarıyla vermiş olduğu emaneti hakkıyla sahip çıkmış olursunuz. Evet, vatandaşın emanetiyle biz buradayız. Bu tesis benim değil. Sırtım alıp götürecek değilim. Kimsenin de değil. Burası kamunun, vatandaşın. Bu Kayseri'nin hakkı. Ve Kayseri hemşehrilerimiz bizi oy vererek göreve getirdiler. Dediler ki sana beş yıl, iki bin yirmi dört seçimleri için söylüyorum, beş yıl yetki verdik, görev verdik. Bu görev süreci içerisinde bize hizmet et dediler. Bizim de yaklaşımımız bu. Vatandaşa hizmet etmek, vatandaşın hayatını kolaylaştırmak, şehri güzelleştirmek, daha yaşanabilir bir şehir hale getirmek. Ve bundan dolayı da hem maddi hem manevi her türlü hukukunu, hakkını korumak için de elimizden geleni yaptığımızı söylemek istiyorum. Ve burada da maddi hakkını koruma noktasında fiili olarak bir göstergesi olarak gördüğünüz gibi bir tesis burada kazanılmış ve bu tesiste bundan sonrasında ila nihaya inşallah uzun süre aynı şekilde Kocasinan'ımıza, Kayseri'mize hizmet etmiş olacağını da bir kez daha buradan hatırlatmış olalım. Evet, göreve ilk başladığımız sıralarda benden en çok talep edilen işlerden bir tanesi yol yapımı, çevre düzenlemesi, altyapı çalışmalarıydı. Gittiğimiz mahallelerde vatandaş bize en çok şunu söylüyordu. Başkanım, bizim yolumuzu bir yenilesen, şuraya bir asfalt döksen, şurada çevre düzenlemesi yapsan, yol kaldırım yapsan. O gün için her mahallemizde, merkezde, kırsalda, her mahallemizde duyduğumuz tek şey bu desem yeridir. En çok söylenen şey buydu. Şükür Allah'a bugün itibariyle söylüyorum. Bütün mahallelerimiz içerisinde her birisinin yollarını yeniledik, asfaltlarını yeniledik, çevre düzenlemelerini yeniledik. Yollarını yeniledik derken mevcut yolun üzerine gidip de asfalt dökerek yenilemedik. Yolu tamamıyla altyapısıyla beraber, bizim dışımızdaki altyapı kurumlarıyla beraber ki burada yeri gelmişken onlara da teşekkür ederim. KASKİ'ye, Kayseri Gaz'a, elektrik şirketine, diğer telekomünikasyon altyapı şirketlerine. Çünkü bu işlemleri yaparken onlar da bizimle beraber aynı şekilde yolun altyapısını yenilediler. Hatta ve hatta biraz önce söylediğim gibi kaliteli düzgün yol yaparak on yıllardır kullanılan, kullanılacak olan yolları inşa ettik, yolları yaptık. Ha bu şu demek değildir. Bu yapılan yollar ila nihaye bozulmadan kalacak değil. Belki bizim yapmış olduğumuz, ilk baştaki başlamış olduğumuz yollar içerisinde de artık yoğun trafiği olan, trafik yükü çok fazla olan yerlerde de Yeniden yol yapımına, yenilenmeye, yol yenilenmesi, asfalt yenilenmesine ihtiyaç olan yerler vardır. Ama bunlar asla altyapısı yenilenecek manasında değil. Çünkü bu kadar süre içerisinde altyapısı bozulacak yollar yapmadık şükür Allah'a. Üst yapısıyla ilgili, yol üst yapısıyla ilgili, asfaltıyla ilgili elbette ki yoğun trafiği olan yerlerde belki e, önümüzdeki günlerde yapılacak yollarda çıkabilir. Tabii ki sadece mevcut yolları yapmakla kalmadık. Sadece mevcut yolları yenilemekle de kalmadık. Yeni yollar yaptık, yeni bulvarlar yaptık, yeni ulaşım aksı oluşturacak Kocasinan'ımızın her bir bölgesinde yeni caddeler, sokaklar, bulvarlar açtık ve en önemlisi de önümüzdeki günlerde inşallah sizlerle birlikte açılışını yapacağımız ve şu anda tamamlamış olduğumuz Mithatpaşa'daki bir bulvarımız var. Onları da sizlerle birlikte önümüzdeki günlerde açılışını yaptık. Tabii ki bu yolları yaparken hiçbir zaman için şöyle bir sorgulamanın içerisine girmedik. Acaba bunu kim yapacak? Biz mi yapacağız? Bizim dışımızdaki bir kurum mu yapacak? Böyle bir sorgulamanın içerisine girmedik. İhtiyaç varsa, bu yapılacaksa ve nihayetinde Kayseri kazanacak, vatandaşlarımıza hizmet edecek, Kayseri'deki yaşayan hemşerilerimiz bundan istifade edecek, hayatını kolaylaştıracaksa asla bu sorgunun içerisinde olmadan o zaman bu yapılacaksa bizim de imkanımız varsa ki şükür Allah'a, o zaman biz bunu yapmalıyız diye tabiri caizse işe omuz verdik ve bunları yaptık. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Ama geldiğimiz noktada asfalt için gerekli olan agregasını, alt, e, ham maddesini üreten bir tesisin sahibi olarak, diğer taraftan biraz sonra göreceğimiz bir asfalt plenti ile birlikte ki Kayseri'deki yine kamudaki en büyük kapasiteye sahip asfalt üretim tesisimizi iki yüz kırk ton bölü saat asfalt üretim tesisine sahip bir e, belediye olarak bundan sonrasında da inşallah Kayserimizin her bir noktasında ihtiyaç duyulan ulaşım aksını kolay, ulaşım aksını büyütecek, trafiği kolaylaştıracak, rahatlatacak yeni yolları da, yeni caddeleri de, yeni bulvarları da yapmak için de yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Önümüzdeki günlerde sizlerle birlikte bunların neler olduğunu olacağını paylaşacağım. Birçoğunda belki içinizde ya hakikaten bu olması gereken bir yer diyeceğiniz yerler olacak. Ama şunu da rahatlıkla söyleyebilirim. Özellikle trafik yükü açısından Kocasinan bölgesi ana bulvarları, yani şehrin giriş çıkış akslarını, şehrin bütün trafik yükünü taşıyan ana bulvarlarının olmasına rağmen trafik tıkanıklığı, trafikte uzun süre beklemenin olmadığı bir bölge. Şükür Allah'a şimdiye kadar yapmış olduğumuz yollarla birlikte bunu önemli ölçüde önüne geçtiğimizi düşünüyorum. Ama yeter mi? Asla yetmez. Bundan sonrasında şehrin yirmi beş yılını, belki daha ötesinde elli yılını hitap edecek yeni bulvarlara, yeni yollara ihtiyacı var. Bugünden yapılan onların hiçbir şey, bugünün ihtiyacı olanları çözmenin hiçbir anlamı yok. Elbette ki bunlar yapılacak. Vatandaşın bugünkü ihtiyacını çözeceğiz. Ama önemli olan bundan sonrası ile ilgili geleceğe miras bırakabileceğimiz yolları, bulvarları, caddeleri açabilmek. Bakın bugün geçmişlerle ilgili rahmetle yad ediyoruz. Osman Kavuncu diyoruz. Allah rahmet eylesin. Çalık diyoruz. Allah rahmet eylesin. Emin Molu diyoruz. Allah rahmet eylesin. Veyahut da Çağdaş Güncel belediye başkanlarımızla ilgili, Şükrü Karatepe Başkan'la ilgili, e, Mehmet Özhaseki Başkanımızla ilgili, Mustafa Çelik Başkanımızla ilgili yaptıklarından dolayı her birlerinin ellerine, emeklerine sağlık. E, diğer taraftan mevcut hayatta devam eden e, Memduh Büyükkılıç Başkanımız için de yine aynı şekilde yaptıklarından dolayı ellerine, emeklerine sağlık. Dün çünkü yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız vesilesiyle güzel bir alt geçidin e, açılışını beraberce yaptık. E, Erciyes'e giden yolun alt geçişini yaptık. O noktada ellerine, emeklerine sağlık. Diğer taraftan Kocasinan'ımızda ki şu anda Allah şifalık versin, Bekir abi yapmış olduğu işlerle, hizmetlerle şehrimize hizmet etti. Onun da buradan adını anmadan geçemeyiz. Onun da ellerine, emeğine sağlık. Hakeza Melik Gazi bölgesinde de Mendup e, daha öncesinde oranın kuruluşunda e, Bahçecioğlu Başkan'la bizim Ali İhsan Başkan da burada yeri gelmişken onlara teşekkür edelim. Ellerine, emeklerine sağlık diyelim. Ama bizim konuşacağımız bundan sonrası. Mevcut içinde bulunacağımız durum ve bundan sonrasında şehrin taşıyacağı geleceğiyle ilgili durum. Çünkü Kocasinan bölgesi her geçen gün büyüyor, gelişiyor, yenileniyor. Ve bundan sonrasında da hep söylediğim bir şey, şehrin geleceği Kocasinan'da. Şehrin geleceği Kocasinan'da ise şehrin geleceğini taşıyacak şekilde her türlü, gerek imar çalışmalarıyla, gerek kentsel dönüşüm çalışmalarıyla, gerek sosyal belediyecilik çalışmalarıyla, ama ulaşım, altyapı da bu işin olmazsa olmazlardan bir tanesi ise bu noktada şehri geleceğe taşıyacak projeleri üretmemiz lazım. Bunları da hayata geçirmemiz lazım. Teknik olarak her türlü altyapımız var. Tesislerimiz var. beş yüz aşkın araç gereç parkımızla birlikte bunları ve ki bunları araç gereç parkımızla her geçen gün yeniliyor, geliştiriyor ve büyütüyoruz. Bunlarla beraber de bu şehre hizmet ettiğimizin farkındayız. Rabbim kazasız belasız güzel günlerde güzel işleri, iyi işleri yapmayı nasip etsin diyorum. Buradaki bu tesisimiz iki yılı aşkın bir süredir hizmet veriyor. Bundan sonrasında da kazasız belasız güzel günlerde sağlıkla hizmet etmeyi nasip eylesin.
Burada çalışan mesai arkadaşlarımın hepsinin ellerine, emeklerine sağlık. Özveriyle çalışıyorlar. Bütün Fen İşleri ekibi ve bütün Kocasinan Belediyesi personelinin hepsinin ayrı ayrı alınlarından öpüyorum, tebrik ediyorum. Ama agregaya ayrı bir parantez açmamız gerekir. Çünkü biraz önce de söylediğim gibi zor iş. Toz, toprak, metaneli iş. Biraz sonra kırım yapacağız. Kırımı göreceksiniz. Burada da e, ilk malzeme patlatmalı olarak çıkıyor. Keşke Barış nerede bir patlatma şeyi de yapmış olsaydık, Barış bugün denk getirseydik. O da ya görsel olarak en azından görülürdü. Çünkü ilk önce malzeme ocaktan çıkarken e, patlatılarak çıkıyor. Daha sonra oradan iş makineleriyle taşınaraktan e, buraya te, kırım tesisimize geliyor. Burada kırılıyor, eleniyor, ayrı ayrı ayrıştırılıyor ve bu, bu vaziyete geliyor. Evet, bu noktada herkesin ellerine, emeklerine sağlık. Ama bir kez daha söylüyorum, iyi bir iş yapmak için, kaliteli bir iş yapmak için, doğru bir iş yapmak için olması gereken tesislerin hepsi şu anda Kocasinan Belediyesi'nin uhdesi altındaki tesislerde olduğunu söylüyorum. Rabbim sağlıkla, sıhhatle, güzel günlerde güzel işler yapmayı nasip etsin diyorum. Hepinize bir kez daha katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyoruz. Ellerinize, emeklerinize sağlık. Biraz sonra e, her şey tesis çalışır vaziyette ama bekliyor. Ondan sonra bir milyon, bir milyon ton için düğmeye bastığımız zaman öyle mi? Evet. Arkadaşlar beni duyabiliyor musunuz?
Dinlemede.
Evet. Şarteli açabiliriz, çalıştırabiliriz. Kolay gelsin arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Neredesin?